İnsanlığın ilk çağlarında Mars gökyüzünde hafif bir kızıllıkla parlardı ve bu durum onun mitolojik savaş tanrısıyla bağdaştırılmasına sebep oldu. Ta ki teleskobun icadıyla bu parıltılı ışıkların bizim gezegenimiz gibi birer gezegen olduğu anlaşılana kadar. Bu keşif insanların aklına şu soruyu getirdi: Uzaklarda başka bir gezegende yaşam olabilir mi? Mars'ı yaşamla ilgili bir cazibe merkezi haline getiren İtalyan astronom Giovanni Schiaparelli olmuştur. Onun teleskobuyla bulduğu su kanalları gezegende bir zamanlar su bulunduğunu gösteriyordu. İnsanoğlu o günden beri Mars'ta yaşam var mı sorusuna cevap arıyor. 20. yüzyılın başında Mars'ta yaşam fikri iyice benimsenmişti. O kadar ki New York Times 1911'de Marslılardan 2 yılda 2 büyük su kanalı adlı bir haber bile yayınladı. Mars'ta gerçekten hayat olup olmadığını araştırmak için 1970'li yıllarda Mars'ın yörüngesine bir gözcü uydu gönderildi. Bunun sorularımıza cevap vermesini umuyorduk. Fakat uydu bize görüntüler göndermeye başladığında şaşırtıcı bir şekilde insan yüzüne benzeyen bir yapıyla karşılaştık. Bu yapı tıpkı bizim heykellerimizde olduğu gibi oldukça belirgin yüz hatlarına sahipti. Uydunun bize cevaplar getirmesini beklerken bize yeni sorular getirmişti. İnsan yüzüne benzeyen bu yapı kim ya da ne tarafından yapıldı? Bu sorular bilim dünyasını ikiye ayırdı. Bir kesim yüzün daha önce Mars'ta yaşamış akıllı varlıkların bıraktığı izler olduğunu savunurken, bir diğer kesim ise bu yapıların erozyona uğramış doğal bir kaya olduğunu savunuyordu. NASA'nın 2000'li yıllarda bu yüzün doğal yollardan oluştuğunu söylemesiyle alevlenen yüz tartışması da bitmiş oldu. NASA'ya göre yaşam oluşabilmesi için sıvı halde suya ihtiyaç vardı. Yapılan bütün araştırmalar Mars'ın yüzeyinin bir zamanlar oldukça geniş bir su kitlesine sahip olduğunu gösteriyordu. Hatta ürkütücü şekilde Mars dünyanın susuz halinin adeta bir kopyası gibi duruyordu. Peki Mars'taki suya ne oldu? Yapılan araştırmalara göre su doğada üç şekilde bulunuyor. Katı buz şeklinde, gaz bulut şeklinde ve sıvı su şeklinde. Mars'ta ise bu su iki şekilde mevcut. Gezegen yüzeyinin altında ve kutup noktalarında buz halinde. Çok güçlü olmasa da atmosferde gaz halinde bulutlar bulunuyordu. Bu yaşam için yeterli miydi? NASA'nın Mars'a gönderdiği insansız hava araçlarındaki robotların gönderdiği verilere göre Mars'taki buz kütlelerinin altında sıvı halde su bulunma ihtimali oldukça yüksek görülüyor. NASA bu gizemi çözmenin en iyi yolunun Mars'a insan göndermek olduğunu düşünüyordu. Tek sorun Mars'a gitmenin 2 yıldan fazla sürmesiydi. Buna rağmen çalışmalara başlayan NASA, Mars'a gidip geri dönmek yerine Mars'ta koloni oluşturma fikrini benimsedi. Ve dünyadan Mars'ta oluşturulacak koloni için gönüllüler aramaya başladı. Mars'a kolonileşme oldukça uzun bir konu olduğundan bu başka bir videonun konusu. Ama Mars'taki en büyük gelişme 2015 yılında yüzeyde bulunan suydu.
Artık sıvı halde de su olduğunu biliyoruz. Buna rağmen henüz Mars'ta yaşam olduğunu kanıtlayamadık. Yapılan araştırmalar Mars'ta mikroskobik bazda yaşamın mümkün olduğunu, hatta gezegende sıvı halde su bulunmasa bile bu şartlara uyum sağlayabilecek mikroorganizmalar olduğunu kanıtlıyor. Bana göre Mars'ta akıllı bir yaşam formu olsaydı şu ana kadar bizimle irtibata geçerlerdi. Ya da onlara dair bir bulgu bulurduk. Akıllı yaşam olduğu fikrine katılmıyorum. Ama Mars'ta mikroskobik yaşam olduğu fikri oldukça mantıklı geliyor. Koşullar mükemmel olmasa da yaşam için uygun.